Merhaba dostlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün kod şikesi paylaşacağım arkadaşlar sizlerle gene. Biliyorsunuz normalde başlamamış maçlardan veriyorum maçları. Ama bugün bitmiş <clears throat> maçlardan size örneğimi göstereceğim. Bültende var, çıkacaktır. Ee, videoyu dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Atlamayın. Yeterli. Onun dışında arkadaşlar şikenin geçerlilik süresi var. Onlara dikkat edin. Ee, videonun süresi bir haftayı geçtiyse arkadaşlar e, orada şikeye bakıp da çıkardığınız maçları oynamayın arkadaşlar. E, paranız boşa gitmesin. Onu da size belirteyim. Haftalık değişiyor arkadaşlar kodlar. O yüzden gelmeyebilir. E, tekrar söyleyeyim, paranız boşa gitmesin. Şimdi arkadaşlar birinci kuralımız, e, ikinci kodumuz sıfır olması gerekiyor arkadaşlar. İkinci kodu sıfır olan skordaki maçların sıfırdan sonraki tek sayılar arkadaşlar. Bakın, sıfırdan sonraki tek sayılar ev sahibinin golünü işaret eder. Yeri geldiğinde toplama yapacaksınız, yeri geldiğinde çıkartma yapacaksınız arkadaşlar. Ee, toplama çıkarma işlemleri de e, ilk sıraya göre değişecek. İlk sıraya derken arkadaşlar, e, büyükten küçüğe ise çıkartma işlemi yapıyorsunuz. Küçükten büyüğe ise toplama işlemi yapıyorsunuz. Arkadaşlar ikinci kod tekrar anlatayım size. İkinci kod sıfır olacak. Sıfırdan sonra beş var, bir var arkadaşlar. Sıfırdan sonraki tek sayıları baz alıyorsunuz ve ev sahibi için geçerli sadece. Ev sahibini oynuyorsunuz. Ev sahibinin golü arkadaşlar bu. Burada büyük beş olduğu için arkadaşlar ilk beşten biri çıkartıyoruz, dört. Ev sahibi dört gol. Ev sahibi arkadaşlar neye açılmış? Ev sahibi iki buçuk üstü arkadaşlar. iki doksan oranı. Burada bize dört gol gösteriyor. Burada üç golü garantiden alabiliriz. Diğer örneğimi de gösterelim. Burada da gene ikinci kodumuz sıfır olacak arkadaşlar. Kurallar aynı, değişmiyor. Sıfırdan sonraki tek sayılar arkadaşlar bir toplama ya da çıkartma yaparak buluyorsunuz. Şimdi burada e, sayının bir tanesini vermişler. E, iki sayı beş ve üzeri olduğu için çıkartma yapıyoruz. E, ev sahibi iki arkadaşlar. Yani yediden beşi çıkartıyorsunuz. Ya da beş ile yediyi toplayın, on iki yapar arkadaşlar. bir olduğu için zaten iki tane bir yapıyor. Gel, yine iki kalıyor. Yani gene ev sahibi iki gol bize sunuyor. bir doksan beş oranı varmış arkadaşlar. Maçımıza da bakalım. Burada birinci kod sıfır arkadaşlar. Uymuyor. İkinci kod gene sıfır arkadaşlar. Sıfırdan sonraki tek sayılar ev sahibinin golünü işaret eder. Burada sadece bir var. Ev sahibi bir gol. Kaç oranı varmış? bir otuz sekiz oranı varmış arkadaşlar. Bu şekilde siz de e, verdiğim kurallara uygun şekilde arkadaşlar bulun. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Sadece ev sahibi için geçerli arkadaşlar. Bulduğunuz goller ev sahibine oynayın. Onun altını çizerek belirteyim size. Onun dışında WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuzdur. Gruplara isteyen kişiler katılabilir arkadaşlar. İsteyen kişiler kod şikesi e, alabilir. Ben kendim öğrenmek istiyorum diyorsanız e, çoğunuz zaten arkadaşlar grupları soruyor. Grupları da size göstereceğim, paylaşacağım. Bayağıdır sizinle paylaşmıyordum grupları. E, grupları da size e, paylaşacağım. Kendinizi görürsünüz. Ki e, gruplara katılan arkadaşlar e, şu şekilde söyleyeyim. Şu an gruplara katılanlar e, çok güzel para e, kazanacak arkadaşlar. Onun altını çizerek belirteyim. E, bir şeye videolarımı takip ediyorsanız zaten arkadaşlar bir şeyi önceden söylüyorsam sonu da aynı şekilde gelir. Önceden hepsini belirtiyorum ben. Haberiniz olsun. Sonra keşke sonradan gör-, gördüğünüzde arkadaşlar keşke katılsaydım, keşke ben de kazansaydım demeyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.